Merhaba arkadaşlar, yeni müfredat bir başka deyişle Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli onuncu sınıf fizik dersine ait yeni müfredat ders kitabımızın tüm test çözümlerinin tamamını içeren oynatma listesinin kapak videosudur. Tüm çözümleri konu anlatımlı olarak yapıyoruz. Yani ben konu anlatımlarını dinlemedim hiç. Soruları çözeyim deseniz de arkadaşlar soruyu sadece çözmüyoruz, anlatıyoruz bir nevi. Tamam, benim kanalımın alaka öyledir. Bilen arkadaşlarım zaten bilir. Peki nerede bulacağız bu oynatma listesini? Videonun sonuna bir bağlantı resmi koyacağım arkadaşlar. Ona tıklayabilirsiniz. Bazen o çalışmayabiliyor. Yorumlar kısmına da ekleyeceğim ayrıca. Ayrıca arkadaşlar açıklamalar kısmında da ilgili oynatma listesinin linkini bulabilirsiniz. Tabii bununla da yetinmeyip konu anlatımlarına da bakayım öğretmenim diyorsanız konu anlatımlar için ayrıca oynatma listem var. Onun linkini de koyacağım. Tüm yazılılar için M E B'in hazırlamış olduğu ülke geneli ortak e, sınavlar için örnek sorular oluyor biliyorsunuz. Onların da arkadaşlar oynatma listesinin linkini yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. E, faydalanmanız dileğiyle. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.